Bezelye kelimesindeki e seslerinin açık mı kapalı mı olduğunu soranlar çok oldu. Bazı kelimelerin söylenişinde ihtilaflar olur. Bezelye de onlardan biri. Çünkü telaffuzda imla kadar net kurallar yok. İstanbul ağzındaki söylenişler esas alınır ama bazen seslerin farklı söylenişleri de bulunabilir. Bezelye genellikle ortadaki e sesi açık, diğerleri kapalı söylenir. Ama bütün hecelerin kapalı söylendiği bezelye telaffuzu da kullanılır. Ona da yanlış diyemeyiz. Bir başka ihtilaflı kelime de cehennem. Cehennem diye sadece orta hecenin açıldığı, cehennem şeklinde son iki hecenin açıldığı, bir de cehennem olarak ilk iki hecenin kapalı, son hecenin açıldığı söylenişler İstanbul ağzında var. Ben son iki heceyi orta e sesiyle söylemeye alıştım. Büyüklerimden duyduğum gibi cehennem telaffuzuyla söylüyorum. Orta e sesi ne açık ne kapalı olan e sesidir. Belki, dönem, semt, kent, Pendik kelimelerinde bu e sesini kullanırız.